Melanda 5 mg basis oral solüsyon nedir? Ne için kullanılır? Yan etkileri nelerdir? Alzheimer hastalığına etkisi nedir? Melanda 5 mg basis oral solüsyon memantine hidroklorür adlı etkin maddeyi içeren bir ilaçtır. Bu ilaç Alzheimer hastalığının semptomlarını iyileştirmek amacıyla kullanılır. Memantine hidroklorür NMDA reseptör antagonistidir ve beyindeki glutamat adı verilen maddeyi düzenleyerek çalışır. Bu ilaç hafıza kaybı, bilinç bulanıklığı ve davranışsal değişikliklerin iyileştirilmesine yardımcı olabilir. Kullanım alanları: Melanda Alzheimer hastalığının farklı evrelerinde kullanılabilir. Genellikle orta ve ileri evre Alzheimer hastalarında semptomların şiddetini azaltmak ve bireyin yaşam kalitesini iyileştirmek amacıyla kullanılır. Bu ilaç Alzheimer hastalığının tedavisinde kullanılan diğer ilaçlarla birlikte de kullanılabilir. Kullanım talimatları: Melanda doktorunuzun önerdiği şekilde kullanılmalıdır. Günlük kullanım ve doz ayarlaması doktorunuz tarafından özellikle sizin için reçete edilmedikçe kullanmamalı ve doktorunuzun verdiği ilacı kullanırken de mutlaka doktorunuzun talimatlarına uymalısınız. Genellikle başlangıç dozu günde bir kez 5 mg'lık bir dozajdır ve bu dozaj yavaş yavaş artırılır. Maksimum doz günde 20 mg'dir. İlacın etkili olabilmesi için düzenli olarak kullanılması önemlidir. Melanda aç veya tok karnına alınabilir ve kullanım sırasında yeterli miktarda su içilmelidir. Başlıca yan etkileri: Melanda kullanımı sırasında bazı yan etkiler görülebilir. Yaygın yan etkiler arasında baş ağrısı, baş dönmesi, kabızlık, uyku hali ve yüksek tansiyon yer alır. Nadir durumlarda daha ciddi yan etkiler görülebilir. Bunlar arasında alerjik reaksiyonlar, cilt döküntüsü ve kalp ritmi bozuklukları bulunur. Yan etkilerden herhangi biri ortaya çıkarsa hemen doktorunuza başvurun. Önemli uyarılar: Melanda kullanmadan önce doktorunuza mevcut sağlık durumlarınızı ve kullandığınız diğer ilaçları bildirin. Özellikle böbrek veya karaciğer sorunlarınız varsa ilacı dikkatli kullanmalısınız. Hamilelik ve emzirme döneminde Melanda kullanımı önerilmez. Bu ilacı çocukların ulaşamayacağı ve göremeyeceği bir yerde saklayın. Ayrıca ilaçla ilgili herhangi bir problem yaşarsanız hemen doktorunuza başvurun. Sonuç: Melanda 5 mg basis oral solüsyon Alzheimer hastalığının semptomlarının tedavisinde etkili bir ilaçtır. Bu ilaç doğru ve düzenli kullanıldığında hafıza kaybı, bilinç bulanıklığı ve davranışsal değişikliklerin iyileştirilmesine yardımcı olabilir. Ancak her ilaçta olduğu gibi Melanda kullanmadan önce doktorunuza danışmalı ve olası yan etkiler konusunda dikkatli olmalısınız. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı, kanalımıza destek olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.